Bugün nelerden bahsedeceğiz?
E, Nesrin Hanım, bugün e, özel güvenlik eğitim sisteminden, e, güvenlik sisteminden ve yine site yönetim hizmetleri sisteminden bahsedeceğiz inşallah.
Çok güzel. Konuğumuz ULUDAĞ on altı Grup kurucusu Eyüp Eken. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. E, nazik davetiniz için öncelikle teşekkür ederim.
Rica ederiz. Bize kendinizden bahseder misiniz?
E, ben bin dokuz yüz seksen dört Balıkesir doğumluyum. E, aslen Erzurumluyum. E, askeri lise kaynaklıyım. E, İş sağlığı ve güvenliği yüksek lisans mezunuyum. E, iki bin iki iki bin on üç yılları arasında e, Kara Kuvvetleri'nde e, astsubay olarak çeşitli illerde ve yurt dışında görev yaptım. iki bin on üç yılında e, radikal bir karar diyelim e, alarak istifa ettim. E, iki bin on üçten iki bin on yediye kadar e, çeşitli firmalarda orta düzey yöneticilik yaptım. E, iki bin on yedide de e, şu an hala devam ettiğimiz ULUDAĞ on altı e, Özel Güvenlik Eğitim Kurumu'nu e, ilk önce eğitim kurumunu kurduk. E, yaklaşık bir yedi sekiz ay sonra güvenlik şirketini ve e, akabinde de hizmet şirketini kurduk. E, grup şirketi olarak yaklaşık beş yıldır devam ediyoruz. beş yıldır hem özel güvenlik eğitimi hem güvenlik hizmeti ve hem de e, temizlik ve diğer site yönetim hizmetleri anlamında hizmet veriyoruz.
Çok tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Sağ olun.
Firmanız hakkında daha detaylı bilgi vermek ister misiniz?
Ee, şöyle anlatayım. Ee, Bursa merkezde Yıldırım ilçesinde e, özel güvenlik eğitimi olarak başladık iki bin on yedi yılında. E, yaklaşık e, dört buçuk yıl önce de yine dediğim gibi güvenlik e, hizmeti e, kategorisine e, adım attık. Yani personel istihdam ediyoruz. E, aynı anda e, temizlik e, personeli ve diğer personel diyelim e, istihdamına da başladık. E, o günden bugüne yaklaşık e, şu anda yüz kişilik bir kadroya ulaşmış durumdayız e, personel istihdamı anlamında. E, iki bin yirmi yılında da Gemlik'te yine e, Gemlik Özel Güvenlik Eğitim Kurumu adı altında bir eğitim kurumu daha açtık. Şu anda iki eğitim kurumu, e, bir güvenlik şirketi ve bir e, hizmet şirketi olarak e, faaliyetlerimize Bursa ve çevre ilçeler ve illerinde devam ediyoruz diyebilirim.
Çok güzel. Özel güvenlik eğitim kurumlarınızdan bahsettiniz. Özel güvenlik olabilmek için hangi şartları yerine getirmek gerekir?
Evet. Şimdi beş bin yüz seksen sekiz sayılı Özel Güvenlik Kanunu'na göre öncelikle T C vatandaşı olması gerekiyor.
Hı hı.
Akabinde yine yasada belirtilen, kanunda belirtilen adli sicille alakalı bir, bir takım kriterler var. Aslında işin kısası adli sicilin olmaması lazım diyebiliriz. Çok uzatmayayım orasını.
Tabii.
Ee, yine onun akabinde sağlık e, raporu şartı var. E, nereden? Devlet hastanesinden, tam teşekküllü bir devlet hastanesinden, e, sağlık kurulundan heyet raporu alması gerekiyor.
Tabii.
Vücut bütünlüğünün tam olduğu ve akli dengesinin yerinde olduğuna dair. E, bunları da sağladıktan sonra e, Silahlı için en az lise mezunu, silahsız için en az ortaokul mezunu, silahlı için yirmi iki yaşından gün almış olmak, silahsız için de on dokuz yaşından gün almak yeterli. Askerlik şartı da aranmıyor. Onu da ayrıca belirteyim.
Evet. Peki eğitim sektöründe ne gibi zorluklarla karşılaştınız?
Ee, şöyle söyleyelim. Aslında e, tabii insanla uğraşıyoruz en nihayetinde. E, şu an öyle çok büyük, e, yani öğrencilerimizle çok büyük sorunlar yaşamıyoruz. E, biz insana değer veren bir firmayız. Ancak bizim yaşadığımız zorluklar var. Ne bunlar? Öğrencilerimiz de yaşıyor maalesef. Şu anda yaklaşık iki senedir yaşıyoruz bu sıkıntıyı pandemiyle beraber. E, sağlık kurulundan rapor alamıyor e, öğrencilerimiz. E, çünkü pandeminin patlamasıyla beraber e, randevulu sisteme geçti hastaneler.
Evet.
E, tabii randevu da vermediler çok fazla. O pandemi döneminde zaten biz üç dört ay kapalı kaldık eğitim kurumları olarak.
Maalesef.
Yani eğitim kurumu kısmımız. E, ama o dönemde hastaneler randevu vermedi. Sonra bunu devam ettirdiler. Şu anda da randevu bulamıyoruz maalesef. E, benim de yönetiminde bulunduğum Özel Güvenlik Eğitimcileri Derneği olarak biz e, İçişleri Bakanlığı'na bunu sunduk aslında. Hatta direkt İçişleri Bakanımızla görüştü dernek e, yöneticilerimiz. E, yani şu anda bu rapor konusu tüm Türkiye'de e, maalesef çok büyük sıkıntı. E, bu bizim tabii eğitim açmamıza da engel oluyor. E, açamıyoruz çünkü rapor şartı var. E, öğrencilerimiz de bulamıyor, onlar da sıkılıyorlar. E, çünkü bir an önce güvenlik olmak isteyenler var, kamuya girmek isteyenler var, bekleyenler var. E, şu andaki en büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi maalesef bu. Bir diğer husus da e, belirtebilirim ki yine bizim e, maalesef sadece özel güvenlik eğitim kurumlarının bir yarası bu. E, biz İçişleri Bakanlığı'na bağlıyız. Diğer sürücü kursları gibi e, Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı değiliz. Bizim e, kanunumuz da ayrı olduğu için bizde e, fatura K D V'si yüzde on sekiz üzerinden <laughs> yapılıyor. Diğer kurumların hepsinde eğitim e, faturası kesenlerin hepsinde yüzde sekiz üzerinden yapılıyor. Hani buradan da bu e, sıkıntımı dile getirmiş olayım en azından bütün Türkiye'deki eğitim kurumları adına.
Tabii. Çok önemli. Evet. Özel güvenlik personeli, eee, bulmakta zorluk yaşıyor musunuz ve özel güvenlik çalışanlarının sosyal şartları nelerdir?
Ee, şöyle bahsedeyim ondan da. Ee, yani aslında güvenlik personeli bulmakta biz eğitim kurumu olduğumuz için çok zorluk yaşadığımızı söyleyemeyeceğim. Ee, çünkü e, yetiştirdiğimiz için içlerinden seçme şansımız oluyor, değerlendirme şansımız oluyor. Önceliğimizi zaten kendi kursiyerlerimize veriyoruz. Onları istihdam etmeye çalışıyoruz. Yeni e, personel kazandırmaya çalışıyoruz sektöre. E, ama tabii ki e, genel anlamda bakarsak e, yaklaşık bin iki yüz yetmiş civarı özel güvenlik şirketi var e, Türkiye'de. dört yüz seksen dokuz tane de eğitim kurumu var. Yani hepsinin şirketi yok doğal olarak eğitim kurumlarının. E, kurum, firmalar genelde bu sorunla karşılaşıyorlar. E, bizden hatta çok talep eden firmalar oluyor eğitim kurumu da olduğumuz için. E, biz de bu konuda destek sağlıyoruz tabii kendilerine. Hem öğrencilerimizin e, istihdamına katılmalarını sağlamak amacıyla. E, ama kendi açımızdan bir problem yaşamıyoruz. Sosyal şartlarına da gelecek olursak E, yani aslında doğrusunu konuşmak gerekirse e, güvenliğin e, diğer sektörlerden biraz ayrılması gerektiğini düşünüyorum. E, şimdi e, üretimde çalışan personele asgari ücret veriyorsunuz. Temizlik personeline asgari ücret veriyorsunuz. Yani Türkiye şartları böyle olduğu için söylüyorum. E, güvenliğe de maalesef bütün Türkiye'ye baktığımız zaman asgari ücretten başlatılıyor maaşları. İşte fazla mesaisiyle rakam biraz yükseliyor ama bu zaten onun hakkı olan bir şey. Mesai yapıyorsa alacak tabii ki. E, hani benim şurada aslında şöyle bir düşüncem var. E, özel güvenlik personelinin e, asgari ücretten atıyorum bin lira fazla alt tabanının belirlenmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani örnek veriyorum, bunu devlet tabii ki belirleyecek.
Önemli bir görev.
E, çünkü baktığınız zaman özel güvenlik personeli e, kamu güvenliğini tamamlayıcı mahiyette görev yapan bir e, sektör.
Evet.
E, o yüzden e, sosyal şartların şu anda çok iyi olduğunu düşünmüyorum. Yani bunu biz de içindeyiz. E, biz de e, firma olarak maalesef e, bu rakamlarda gezmek zorunda kalıyoruz. Bunun sebebi de e, çalıştığımız firmaların, sitelerin maliyetler yüksek olduğundan hep aşağıda tutmak istemesi. E, böyle olunca da siz de mecburen bu fiyatlar üzerinden gitmek zorunda kalıyorsunuz diyorum. Ama bir alt taban uygulaması getirilirse bunun üstesinden gelineceğini de düşünüyorum işin açıkçası.
Tabii. Peki özel güvenlik sektörünün ülkemizde geldiği durumu da kısaca özetleyebilir misiniz?
Tabii, e, şimdi şöyle bahsedersek e, özel güvenlik e, sertifikası almış şu anda bir buçuk milyona yakın e, kişi var. Bunlardan yaklaşık e, üç yüz bin civarında sektörde çalışan var. E, ve baktığımız zaman aslında üç yüz bin rakamı çok büyük bir rakam. Yani emniyetin yanlış hatırlamıyorsam <laughs> iki yüz yetmiş bin civarında personeli vardı. Yani emniyetten bile fazla durumda bir özel güvenlik personeli var. E, ve bu personel gerçekten şu anda e, bence ülkemizin de konumu itibariyle çok önemli. Çünkü aldıkları eğitimler, hani verdiğimiz eğitimler ya da öyle söyleyelim itibariyle de e, bunlar bizim için kamuyu tamamlayıcı, e, yardımcı mahiyette e, personeller. E, ama sayıya baktığımız zaman neden bir buçuk milyon e, sertifikalı var, neden üç yüz bin çalışan var? Buna baktığımız zaman aslında şu, o sorunla biz işin başında karşılaşıyoruz. E, eğitim alan e, personele ya da e, kursiyerimize diyoruz ki işte kardeşim gel sana iş verelim. Abi ben almak, ben şu an çalışmak istemiyorum, cebimde bulunsun.
Evet.
Genelde yüzde yetmişinin e, tabiri bu.
Evet.
E neden cebimde bulunacak? E iki gün sonra kamuda alım olur, ona girerim ya da güzel bir yer çıkarsa işimi bırakır ona geçerim. Yoksa kullanmayı düşünmüyorum dediği için şu an sadece e, üç yüz bine yakın çalışan var ama dediğim gibi sertifikalı sayısı şu anda bir buçuk milyonu e, bulmuş durumda yani.
Hı hı. Evet. Evet. Site yönetimi konusunda ka- ne gibi zorluklarla karşılaşıyorsunuz?
E, onu da şöyle e, izah edebiliriz aslında. E, ya site yönetimi konusunda yani biz firma olarak e, kurallara, kaidelere uygun hareket ettiğimiz için çok büyük zorlukla aslında karşılaşmıyoruz. Yani insanla uğraştığımız için karşımıza tabii ki zorluklar çıkıyor.
Evet.
E, onlar aşılabilecek şeyler ama ben özellikle site yönetimi yapan firmaların e, şu anda çok fazla bu şekilde firma çoğaldı.
E, site yöneticilerinin bu firmaları seçerken, yani ben de bir firma sahibi olarak söylüyorum bunu, çok dikkat etmeleri gerektiğini düşünüyorum. Neden? E, karşımıza çok çıkıyor, ar- arayanlar oluyor arkadaşlarımızdan, ya böyle bir şey geldi başımıza diye. E, site yönetimi, bir site yönetimi, bir e, site yönetim firmasıyla çalışacaksa eğer, e, kesinlikle şuna dikkat etmesi lazım. Bütün yetkiyi yönetim firmasına vermemesi gerektiğini düşünüyorum. Neden? Verdikten sonra çünkü devreden çıkmış oluyor. E, bu firma e, istediği şekilde harcamayı yapabiliyor. Nereye harcadığını bilemiyorsunuz, bulamıyorsunuz. Çok büyük maliyetler çıkıyor.
Maalesef.
Sonra sizden ikinci aidatlar bir daha isteniyor demirbaş mahiyetinde. Bu sefer site karışıyor. E, nereye gitti bu paralar hesap veren yok. Karşınızda muhatap bulamıyorsunuz. Yani tabiri caizse adam voleyi vuruyor, kaçıp gidiyor zaten.
Maalesef.
E, bunlarla karşılaşmamak adına yetkinin e, kesinlikle site yönetiminde veya yönetim kurulunda olması gerektiğini düşünüyoruz. Site yönetim firması, ki biz bu şekilde hareket ediyoruz, E, yönetimden onay almadan hiçbir harcamayı yapmaması gerektiğini düşünüyoruz.
Tabii.
Yine e, yönetimden onay almadan e, kesinlikle e, harcamayla beraber diğer işlemleri de yapmaması gerektiğini düşünüyoruz. Bunun için özellikle tavsiyem benim site yönetim kurumlarına, kurullarına e, bütün yetkiyi site yönetim firmalarına vermesinler, kendilerini kontrol altında tutsunlar. Tabii şöyle bir soruyla gelebilirler. E, denetim kurulumuz var kardeşim bizim. Yıl sonunda denetim kurulu denetliyor zaten bu firmayı dediklerinde. Ben de şunu söylüyorum. Denetim kurulu e, seçim olduğunda sırf olmak zorunda olduğu için kat mülkiyet kanununa göre e, eklenen bir e, kurul. Zorla iki üç tane arkadaşın ismini yazıyorlar. Onlar da zaten işi gücü olan insanlar, ilgilenmiyorlar. Yıl sonunda tamam deyip sadece altına imza atıyorlar.
Evet, maalesef.
E, para nereye gitti, kim baktı, kim etti?
Tam bir denetim yok yani.
Evet, kesinlikle. Yani şimdi e, bu suçlamak için demiyorum ama böyle oluyor maalesef.
Maalesef. Evet, genelde yaşanıyor bu tür sorunlar.
Evet, kesinlikle. Onun için hani denetim kuruluna bu işi yıkmaktansa yönetimin e, elinde tutmasında fayda olacağını düşünüyorum.
Evet. Çalıştığınız sektörlerde başarılı olmanın sırrı nedir?
Yani ben şöyle düşünüyorum. E, bir, ilk önce kendimize saygımız olacak. E, kurallara ve kaidelere göre hareket edeceğiz. Kanunlara göre hareket edeceğiz. E, bununla beraber de en önemlisi bence insana saygımızın olması gerekiyor. Eğer insana saygı duyarsak zaten e, otomatikman insanlar da bizden mutlu olacaklar demektir. Bir eğitim kurumu, örnek veriyorum, işletiyorsak bunu sadece para kazanmak için değil, aynı zamanda öğrenciyi mutlu etmek için. Öğrenci oraya geldiğinde ayaklarının geri geri gitmemesi lazım. Ya ben çok güzel bir kuruma gidiyorum. Sınıfın içi çok güzel, çok güzel ağırlanıyorum, içeceklerimi içiyorum, hiçbir ücret ödemiyorum, derslerimi sonrasında da hocalardan destek görüyorum Diyebilmesi lazım.
Memnuniyet sağlamak.
Bir evet kesinlikle bir memnuniyetin, bir güler yüzün olması lazım. Sonrasında da kapınızın açık olması lazım. Bizim bütün öğrencilerimiz bunu çok iyi bilirler. E, kapımız hep açık. dört yıl önceki öğrencimiz gelir, çayımızı içer, gider, konuşuruz, muhabbet ederiz.
Ne güzel. Güven ilişkisine dayanan, değil mi?
Kesinlikle. Yani ve yine aynı şekilde personel konusunda da çalıştığımız bütün personellerimiz yine aynı şekilde istedikleri zaman bizim şirketimize gelir, istediği soruyu, istediği suali sorar, istediği cevabı alır ve gider.
Uzun vadeli.
Kimseye hani ne bir kötü sözle davranma olur.
Evet.
E, kesinlikle böyle olduğu için de bizim kurumumuzda, bizim şirketimizde hiçbir şekilde personel sirkülasyonu biz yaşamıyoruz şahsen.
Şeffaf bir yaklaşım. Ne güzel. Hep istikrarlı bir şekilde devam.
E, evet, yani güvenlik şirketlerine baktığımız zaman çok sirkülasyonlu bir e, çünkü döngüye sahipler.
Çok oluyor.
Ama bizde böyle bir şey söz konusu değil. O da dediğim gibi insana değer vermeyle alakalı olduğunu düşünüyorum şahsen.
Çok güzel. Son olarak hedeflerinizden bahseder misiniz?
Şimdi şöyle, onu da şöyle arz edelim. Ee, tabii şimdi şirketlerimiz olduğu için hedeflerimiz de şirketlerimizin üzerinden olması gerekiyor. Ee, en öncelikli hedefimiz tabii ki istikrarlı bir şekilde şirketimizi biraz daha üst noktalara taşımak. Ee, sektörde öncü bir kuruluş haline gelmek en büyük hedeflerimizden bir tanesi. Eğitim kurumumuzun sayımızı yani inşallah zamanı geldiğinde çoğaltmak, e, daha fazla insana ulaşmak, e, personel sayımızı yine çoğaltıp e, memnun çalışan insan sayısını arttırmak istiyoruz. Bizim üzerimizden en azından öyle söyleyelim. E, şu anki ilk hedeflerimiz ve öncelikli de hedeflerimiz bunlar.
Çok güzel. Umarız hedeflerinize en kısa zamanda ulaşırsınız.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Bugünkü konuğumuz ULUDAĞ on altı Grup Kurucusu Eyüp Eken'di. Katılımınız, bu önemli açıklamalarınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Rica ederiz. Değerli izleyiciler, tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.